Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rocket League'in Dropshot modunu oynayacağız. Zaten Rocket League oynayanlar dropshot modunun ne olduğunu biliyordur. O yüzden ben bilmeyenler için anlatayım. Arkadaşlar, e, dropshot modu bir saha var. Mesela şu an top açıldı. Kapandığı zaman e, top şey oluyor mesela. Bakın yık, yıkıldı bizim yer. Böyle yıkılıyor. Kapandığı zaman sadece bir blok yıkıyor, bir yer yıkıyor. Bu da böyle bir mod. Daha fazla bu tür modların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi azıcık biraz ping var. Şimdi vur vurduk. Ha güzel, kırdık adamların yerine. Pingin faydaları. Görünmeziz. Hayır ya. Nerede kırdık? Güzel oldu ama rakip takım vurdu. Vuramadım ya bir türlü. Ne oluyor lan? Oo, herkeste bir dokuz yüz doksan dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz bin ping var. Serverlar çöküş. Cidden ha, serverlar cidden çökmüş bildiğin. Şuna bak. Adamlar herhalde şeyde yaşıyor diye diğer takım, rakip takım. E, dünyanın öbür ucunda. Hadi ya. Hadi bir yer kırılsın artık. Oho, bu ne kardeşim? Böyle iş mi olur ya? Kırılmıyor edilmiyor, sonra kaybediyoruz. Evet. Tamam, gol. Güzel arkadaşlar, ilk golümüzü attık. Şimdi adam diyor ki lag var. Bakayım. Hemen teşekkür ederim. Adam dedi ki güzel vuruş dedi. Kickoff'umuza gidelim, hala dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz pingimiz var. Adamlar, rakip takım oyunu bıraktı. Aa, ben ne yaptım? Aa! Vuramadım. Helal. Hayır. Geri gelmem ha. Bak bu güzel olmadı. Heh dedim de yok baş. Aa, adamlar direkt şey verdi. Ee, yenilgi. Arkadaşlar o zaman bir dahaki maçımıza geçelim. Arkadaşlar yeni maçımıza geçtik. Ee, yanımızda aynı adam var. Biri benim grubuma katıldı. Güzel. Ping yok Allah'a şükür diyecektim. Bizim takım takımı benim takım arkadaşım da var. Konuşamadım. Attık. Kırdık mı? Kırdık. Kırdığımıza göre yol yolumuza devam.
Evet, bir daha kırdık. İşte takım diye buna denir dostum. İşte takım diye buna denir. Oo, oha lan, habire kırıyorum yanlışlıkla bir de ama. Bilerek de yapmıyorum. Ha. Takım arkadaşım bizim kaleye atmaya meyilli herhalde. Psikopat. Ne yapıyorsun kardeşim ya? Yol ver ya. Ben de kendi kaleme attım. Kale değil aslında, sağ. Aynen saha. Hayır, bize değmeyecek. Hayır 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 hayır, hayır. Ya üf, bize değdi. Şeyden demiyorum girecek diye. Ee, mükemmel gözükmeliydi kalemiz. Ay, kale diyorum ya, sağ. Neyse ben kale diyeyim buna. Sağ diyeceğim yok benim. Hayır lan. Heh. Takım arkadaşlarım bizim kaleye atmayı cidden meyilli. Cidden yani, baksanıza. Tak. Şak şuk. Hayır. Benim bomladılar. Çok güzel yerde durdu. Tam topun yanında. Güzel. Oo, bu ne ya? Ne güzel yer ya. Adamlar habire beni bomlatıyor. Sinirimi bozdular. Ah be. Keşke vurabilsem. Hayır. Patladı top. Top patladı. Ah, tamam. Gol mü? Mehmet'ten deliksiz bir yok. Neredeyse giriyordu, adamlar habire kurtardı ya. Pardon. Beyefendi. Takım arkadaşım. Hadi. Kendi kendisine atacak adamlar lan. Adamlar neredeyse kendi kalelerine atıyordu. Vurdum. Ya of, gol değil. Her yeri yıktık ya. Adı, rakip takımın. Hala utanmadılar. Gol girebilir mi artık acaba? Rica etsem. Hayır. Hayır. Heh, tamam, güzel böyle. Siz, sizin kalede kalsın, güzel. Valla bir an top görünmez oldu. Neyse. Helal. Güzel. Arkadaşlar bakın. Bakın Mehmet vuruşu diyecektim. De adam blokladı Mehmet vuruşunu, yoksa kimse bloklayamaz. Hadi. Oho, bu ne, adamlarda yer kalmadı ya. Ee, rakip takıma. Hayır. Hayır. Boost lazım, boost lazım, boost lazım. Uçmam lazım. Topa değmem lazım ha.
Bir, bir buçuk dakika var ve kimsenin golü yok. Adamların zaten sahası da delik yok. Ama bizim takım orada vurmasaydı goldü belki. Bu ne? Delik kalmadı, delik. Artık bir gol yiyin isterseniz. Hayır. Biz gol yersek çok kötü üzülürüm. Hayır. Evet. Helal olsun rakip takım. Rakip takım. Helal lan size. Bizim golümüzü kurtarıyorsunuz. Acı. Çok sağ olun. Rakip takım. Bu, bu gidişe şeye kalacak. Uzatmalara. Ha. Yani ne uzatması? Dediğim gibi zaten golü attık takım olarak. Papir helal sana. Bak. İşte böyle gol atılır arkadaşlar. Adamı eziyet çektireceksiniz böyle. Her yerini kıracaksınız. Sonra gol atacaksınız. Yok, gidemedim. Adama da, da çarpamadım. Bu arada neredeyse gol giriyordu ha. Hadi. Hayır. Bizim kaleye gidemez o. Bizim kaleye top almıyoruz arkadaşlar. Hayır. Full konsantre Mehmet. Gol yememek için her şeyi yapıyoruz. Gol yememek için ha. Ben çok saçma oynuyorum abi. Kendi kaleme atmaya çalışıyorum. Adamlar kurtarıyor rakip takım. Bir daha, bir daha gol ya, bir daha. İkinci yok. Bizim takım, takım arkadaşım acıdı artık adamlara. Bildiğin golü kurtardı. Hayır. Ha tamam. Arkadaşlar ee, bu maçı da kazandık. Adamlar bir önceki maçta şey yaptığı için. Çok kısa oldu video. Bence bir maç daha girelim. Bir dahaki maçımıza görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar yeni maçımıza girdik. Şimdi direkt kick-off'a gideceğim. Tabi gidebilirsem. Oo, dakika bir gol bir. Yok değilmiş. Kırdılar ha. İyi kırdılar. Ama kaleye getirmeyin. Olur mu? Takım arkadaşlarım benim. Canlarım benim. Getirmeyin kalemize. Bu adamlar çok agresif çıktı bu karşı takım. Bayağı agresif. Baksana adamlar tryhard. Vurdum. Takım arkadaşım. Hadi. Çok agresif oynuyor adamlar. Manyak agresif. Baksana hepsi uçuyor kaçıyor ya. Biz de oynayalım mı abicim agresif öyle. Flip reset. Ama air dribble değil tabii ki de. Bir tek bu Sentinel mı? Yok. Aynen. O biraz tryhard değil. Diğerlerinin hepsi tryhard ha. Helal. Hadi.
Hayır, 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 hayır. Helal lan takım arkadaşım. Helal sana. Ama bu adamlarda boost bitmiyor ki ya. Boost bitmiyor, adamlar boost şey yapıyor. Üretiyor. Hadi güçlü vuruş. Evet, bir tane daha güçlü vuruş. Evet, bir tane daha. Adamları dominate ediyoruz. Bir tane daha güçlü vuruş. Takım arkadaşlarım yine vurdu. Bir tane daha. Aa hayır, bu çok kötü oldu. Bunun iyi olduğunu düşünmüyorum efendim. Hayır ya. Evet. Evet. İşte böyle tryhardlar nasıl kovulur nokta com. Yenilir daha doğrusu. İşte böyle arkadaşlar. İşte böyle. Thanks yazalım. Böyle oynanın arkadaşlar oyun. Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. Şimdi ben aldım diyor da ben ben aldım oğlum. Ha ha ha. İşte bu oyun böyle oynanır. Bir tane kırdık. Hayır. Gol mü? Hayır değil. Adamlar da gol atamıyor. Kend var ya, neredeyse kendimize atıyordum. Güçlü güçlü vurmam lazım. Güçlü vurdum. Hayır. Ha. Çok sakat yere vurdum. Hayır ya. Niye sinir oluyorsam yani. Hayır. Çok iğrenç bir yere attığımı düşünüyorum. Ha. Yok ya, güzel yere atmışım. Bizim takıma pas verdim bildiğin. Hadi takım. Uy. Güzel gitti. Laz mıyım ya? Uy. Uşağım. Oğlum inmiyor top yere. Attı da hayır. Ya o sağa gitti. Sağının hepsi gitti. Sağının hepsi gitti. Sağ olun rakip takım. Golü kurtardığınız için. Tekrar değdi. Sağımız delik deşik. Ya hayır ya. Çarpmasaydı takım. Bana havada. Ben Allah. Rulmana giriyorduk neredeyse. Girmeyelim. Maazallah. Hayır hayır. Of. Neyse. Onlarda biraz e, delik yer var. Neyse. Sıkıntı değil kardeşim. No problem. İnşallah alacağız bu maçı da. üç winli maç. üç. Daha nerede böyle içerik göreceksiniz arkadaşlar. Bir de drop shot'ta.
Hayır. Heh. Adam rakip takım vuracak sandım da yok. Vuramadı. Takım vurun. Evet. Hayır, oraya vurmayın ama. Öyle olmaz ki ya. Biz yapsak yeri bile kıramayız. Rakip takım yapıyor, her yeri kırıyor. Oyun bunlar. Aa yok, bizim tarafta oyun. Evet. Güzel. Bir daha. Evet. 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 Evet, hayır ya. Evet, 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 hayır <laughs> yani ya. Hayır. Konsantre evet. Güzel. Çok güzel. Teşekkürler rakip takım. Hayır. Bizim takım bana değmeseydi. Acaba kaleler sıfırlanıyor mu? Ay pardon, sağlar. Aa yok, sıfırlanmıyor, çok güzel. Güzel. Bir adam bomladım galiba. Takım hadi. Hayır. Hayır, hayır takım. Ya çok salakça oynadık ya. Çok salakça oynadık. Baksana biz <laughs> ne yapıyoruz adamla. Neyse, sıkıntı değil. İki maçımızı kazandık arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar o zaman bugünlük bu kadar de diyelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.